Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde motivasyon konusuna odaklanıyoruz. Elimizdeki kaynaklar konuyu iki farklı açıdan ele alıyor. Bir yanda spor, özellikle tekvando sporcuları üzerinden psikolojik performans ve bağlılık ilişkisi. Diğer yanda da iş dünyası var. Yani insan kaynakları yönetimi, İKY ve hatta sosyal medya kullanımı motivasyonu nasıl etkiliyor ona bakılmış.
Evet, oldukça geniş bir yelpaze aslında.
Peki, bu incelemede seni neler bekliyor? Şöyle bir yol haritamız olacak. Önce sporda motivasyon nedir, bağlılıkla ilişkisi nasıl kurulmuş ona bakacağız. Tekvando çalışmasında ilginç bulgular var.
Evet, özellikle o bağlılık meselesi.
Sonra iş yerine geçeceğiz. İKY motivasyonu nasıl ele alıyor? Sosyal medya bu işin neresinde? Bursa'daki bir çalışma var elimizde, ona değineceğiz. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamamdır. İlk olarak tekvando sporcuları. Bu çalışma motivasyonun sadece soyut bir istek olmadığını, psikolojik performansın çok önemli bir parçası olduğunu söylüyor. İşte milli sporcu olma durumu, kendini adama, değerler, o anda kalma hali. Bunların hepsi motivasyonu etkileyen faktörler olarak sıralanmış.
Kesinlikle. Burada asıl kilit nokta bence bağlılık. Yani kaynakta nasıl tanımlanmış? Zindelik, adanmışlık ve içselleştirme. Yani sporcunun yaptığı işe ne kadar enerjik, ne kadar tutkuyla bağlı ve o anın içinde ne kadar kaybolmuş olduğu.
Hı hı.
İşte bu üç unsur, özellikle de adanmışlık ve zindelik, motivasyonu çok güçlü bir şekilde yoğuruyor. Yani tahmin etmemizi sağlıyor. Bir de şey var, çok ilginç bir detay bence.
Nedir o?
Kemer rengi. Siyah kemer sahibi sporcuların motivasyonu diğerlerine göre anlamlı derecede yüksek çıkmış. Bu da belki o ustalık seviyesiyle gelen bir özgüven, bir bağlılık artışı olabilir.
Ustalık demişken deneyim faktörü de önemli o zaman. Kaynakta 9 yıl ve üzeri tecrübeye sahip sporcuların da motivasyonlarının daha yüksek olduğu belirtiliyor.
Aynen öyle. Sanki şey gibi, zamanla biriken o adanmışlık, zorluklarla başa çıkma becerisi motivasyonu daha da perçinliyor. Yani ustalık sadece teknik bir şey değil, aynı zamanda zihinsel bir dayanıklılık ve motivasyon kaynağı haline geliyor.
Çok doğru. Peki, şimdi rotayı iş yerine çevirelim. İnsan kaynakları yönetimi yani İKY açısından motivasyon nasıl ele alınıyor? Kaynaklar bunun sadece bireysel bir duygu olmadığını söylüyor. Performans için, maliyetleri düşürmek için, çalışan bağlılığı için, yani somut iş sonuçları için kritik. Eskiden hani çalışanı biraz makine gibi görme eğilimi vardı ya.
Evet, o endüstriyel dönem.
Aynen. Oradan artık çalışanın psikolojik ihtiyaçlarını da önemseyen bir yaklaşıma geçiş var. Şu meşhur Hawthorne çalışmaları vardı hani.
Tabii tabii. Sadece ilgi göstermenin bile verimliliği arttırdı.
Evet, işte onlar bu değişimin ilk sinyalleriydi belki de.
Kesinlikle. O çalışmalar bir dönüm noktasıydı.
Bunu bugüne bağlarsak, İK'nin performans değerlendirme, takdir mekanizmaları, ödül sistemleri, kariyer planlaması gibi fonksiyonları doğrudan motivasyonu besliyor.
Hı hı.
Bursa'daki firmalar üzerine yapılan çalışmada bunu net olarak ortaya koyuyor. Diyor ki, İK süreçleri ne kadar adil algılanırsa çalışanların motivasyonu ve kuruma aidiyet hissi de o kadar güçleniyor. Yani adalet duygusu kilit bir faktör.
İşte burası daha da ilginçleşiyor bence. Aynı çalışma sosyal medyanın rolüne de bakmış. Yani Facebook, WhatsApp, LinkedIn gibi platformlar iş yerinde motivasyon için kullanılabilir mi?
Evet, bu çok güncel bir konu.
Kaynaklar evet kullanılabilir diyor. Mesela iletişim için yöneticilerle çalışanlar arasında daha hızlı, daha doğrudan bir iletişim kanalı olabiliyor. Başarıları anında takdir etmek için.
Hı hı, anlık geri bildirim gibi.
Aynen. Ya da işle ilgili veya hatta ilgisiz, faydalı ipuçları paylaşmak için. Mesela sağlıkla ilgili tüyolar vermek gibi. Ya da işte bir projeyi bitirdiğinde ekip WhatsApp grubuna gelen bir harika iş mesajı. Düşünsene, bunun anlık bir etkisi olabilir.
Bu potansiyel faydalar kulağa hoş geliyor tabii ama çalışma önemli bir uyarı da yapıyor. Diyor ki bu sosyal medya kullanımı için net sınırlar çizilmeli.
Neden? Ne gibi riskler var?
Hukuki sorunlar olabilir. Gizli bilgilerin, iş sırlarının yanlışlıkla ifşa edilmesi gibi riskler var. Bu yüzden net kullanım politikaları, hatta disiplin yönetmelikleri şart. Çalışmadaki İK profesyonelleri de bunun farkındaymış zaten. Teknoloji iyi bir araç ama kuralsız olmaz yani.
Anladım. Peki tüm bunlardan ne çıkarabiliriz? Şöyle bir toparlarsak motivasyon gerçekten çok yönlü bir konu. Sporda bakıyoruz kendine adama, ustalık, deneyim gibi faktörlerle besleniyor.
Hı hı.
İş yerinde ise adil sistemler, takdir edilme, geri bildirim, hatta doğru yönetilirse sosyal medya gibi modern araçlar bile etkili olabiliyor. Yani spor ve iş dünyası farklı gibi görünse de temelinde o adanmışlık hissi ve adil bir ortamda olduğunu hissetme ihtiyacı ortak galiba.
Kesinlikle. Son olarak belki üzerinde biraz düşünebileceğim bir soru bırakalım mı? Bu incelediğimiz kaynaklar motivasyonu arttırmak için daha çok yapılandırılmış sistematik yaklaşımlara odaklanıyor. İşte performans hedefleri, değerlendirme sistemleri, bağlılık ölçümleri falan.
Evet, daha dışsal mekanizmalar gibi.
Aynen. Peki bu daha yapılandırılmış, belki dışsal görünen stratejiler bizim gündelik hayatta, kişisel projelerimizde, hobilerimizde hissettiğimiz o daha kendiliğinden gelişen, daha içsel, hatta belki biraz oyunbaz motivasyon kaynaklarımızla nasıl bir ilişki içinde?
Acaba bu iki dünya tamamen ayrı mı işliyor yoksa bir şekilde birbirini besleyebilir mi? Ne dersin?
Güzel bir soru. Üzerine düşünmeye değer gerçekten. Bu ilginç kaynakları ve analizleri bizimle paylaştığın için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü derinlemesine incelememizin de sonuna geldik. Umarız senin için de faydalı ve düşündürücü olmuştur. Hoşça kal.
Hoşça kalın.